Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala Muhammedin ve alihi tayyibin tahirin ve la'netullahi ala a'daihim ecma'in minel âne ila kıyamı yevmiddin. Allah ibadet ve itaatlerimizi en güzel şekilde kabul buyursun. İmamlarımız bir Şia'da ve özellikle bir Şia gencinde görmek istediği ve gördüğünde de sevinip hoşlandığı bir takım haslet ve özellikler vardır. Nakledeceğim hadis Tuhafül Ukul kitabı sayfa 390 hadis 56. Türkçe tercümesinden adres verilmiştir. İmam-ı Cafer-i Sadık aleyhissalatü vesselam'dan şöyle nakledilmiştir. İnna lenuhibbu min şi'atina men kâne âgilen, alimen, fehimen, fakihen, halimen, mudariyen, saburen, sadukan, vefiyen. Biz akıllı, bilgin, anlayışlı, fakih, halim, müdaracı yani halkla iyi geçinebilen, sabırlı, doğru konuşan ve vefalı kimseyi seviyoruz, severiz. Hadise dikkat edin. İmam Cafer-i Sadık ben severim, seviyorum buyurmuyor. Biz severiz. Yani Ehl-i Beyt aleyhimussalatu vesselam sevmektedir. Resulullah, Emir el-Muminin, İmam Hasan, İmam Hüseyin, ta İmam Mehdi aleyhissalatu vesselama kadar bu 9 haslet ve özelliğe sahip bir Şia'yı sevmektedirler, saymaktadırlar. İmamın saydığı bu haslet ve özelliklerde dikkat ederseniz namaz yoktu, oruç yoktu, humus yoktu, zekat yoktu. Çünkü bunlar olmazsa olmazdandır bir Şia'da, bir Şia gencinde. Bir Müslümanda olmazsa olmazlardandır.
Zaten bir Ehl-i Beyt dostu namaz kılmalıdır, oruç tutmalıdır, zekatın humusunu vermelidir. İmam-ı Sadık aleyhissalatü vesselam bir Şia'da, bir Şia gencinde görüp de sevinip hoşlandığı 9 hasletten söz edilmiştir. Bu hasletlerden ilki men kâne âgilen, akıllı kişileri imam sevip saymaktadır. 2. Men kâne alimen, bilge, alim kişiyi. 3. Men kâne fehimen, anlayışı, kavrayışı güçlü olan kişileri. Geçen haftalarda bu üçünü genişçe huzurlarınıza arz ettim. İmamlarımızın bir Şia, bir Ehl-i Beyt dostunda görüp de sevdiği 9 haslet ve özelliklerden dördüncüsü inne lenuhibbu min şiatina men kâne fakihen. Fakih kimseleri sevmektedirler. Burada fakihten maksat fıkhi istilahtaki mana değil. Yani günümüzde fakih dediğinde bizim anladığımız merci taklitler ya da içtihat derecesine ermiş müçtehitler kast edilmemiştir. Fakih yani irdelemek, araştırmak, aslına inmek demektir. Bir meselenin aslına inmek demektir. Mesele nedir? Neye ve kimin sözüne amel ediyoruz? Kime inanıyoruz? Konu nedir? Bunun aslına inmeye fakih denilir. Fakihin daha iyi anlaşılması için şu nakledeceğim olaya, kıssaya dikkat edin. İmam-ı Cafer Sadık Aleyhisselatü Vesselam döneminde Ummu Halit isminde mümine, dindar bir bayan hastalar. Hastalığı için tabii ki doğal olarak doktora müracaat eder. Doktor muayene ettikten sonra der ki senin hastalığının ilacı her gün bir bardak şaraptır, alkol alman gerekiyor. Kadın doktordan çıkar, bunu duyduktan sonra düşünür, taşınır. O fakih dediğim işte bu kelimedir. Buraya dikkat edin. Fakih bu anlama gelmektedir. Kadın dindardı, mümindi, itikat sahibiydi. Hemen İmam Cafer Sadık'ın yanına geliyor. Ey peygamberin evladı, ben hastaydım, hastalanmışım, doktora gittim. Doktor da bana ilacının şarap olduğunu söylüyor.
İzin veriyor musun bunu içmeye hastalığım için? İmam Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Hayır, Yüce Allah haramda asla şifa karar kılmamıştır. Haram şeylerde şifa olmaz. Fekahet budur. Bu hanım, ha tamam doktor nasıl olsa bana dedi içebilirsin, ben de hastayım, hemen içmedi. Araştırdı meseleyi, aslına indi. Bilir kişiye gitti, müracaat etti. Döneminin imamının kapısını çaldı. Dolayısıyla bizler de günlük meselelerimizde aslına yenmeye gayret göstermeliyiz. Araştırmamız lazım. İyi anlamaya gayret göstermemiz lazım. İmamlarımızın bir Şia'da, bir Şia gencinde görüp de hoşlandığı 9 haslet ve özellikten beşincisi inne lenuhibbu min şiatina men kana halimen. Halim kimseyi severiz. Yani tahammül sahibi, aceleci olmamak, asabi ve öfkeli olmamak. Kimin tahammülü, sabrı var ise, aceleci değilse, öfkesine hakim oluyorsa o kişiyi Ehl-i Beyt sevmektedir. İmam Cafer-i Sadık sevmektedir. Kur'an-ı Kerim'de 15 defa halim kelimesi geçmiştir. Dikkat edin, bu 15 defadan 11 tanesi Allah'a nispet verilmiştir. Yani halim Allah'ın sıfatlarından bir sıfattır. Allah'ın kendisi halimdir. Ramazan ayında okuduğumuz duada biz ne diyoruz? Ey sabırlı, tahammüllü olan ve acele etmeyen Rabbim. Dikkat edin, Allah hemen acele edip cezalandırmıyor kulunu. Eğer Allah hemen cezalandırsaydı bugün hepimiz perişandık. Ufak bir günahımızda Allah bizi cezalandırsaydı, Allah bizi tabiri caizse sakat bıraksaydı, Allah bizim herhangi bir uzvumuzu alsaydı, insanlar ne halde olurdu? Ama Allah halimdir, sabır sahibidir. Allah Azze ve Celle kullarının yaptığı amellerden dolayı cezalandırmak için acele etmemiştir. Maalesef günümüzde tahammülsüzlük ve acelecilik zirve yapmıştır. Değerli kardeşlerim, değerli müminler, Allah'ın bu halimlik sıfatını ailemize, toplumumuza, camiamıza yansıtmalıyız. Allah'ın bu halim sıfatı bir hanede olursa, bir haneye hakim olur ise, annede, babada, çocuklarda olur ise o hanede, o ailede sorun yaşanır mı hiç?
Bugün ailevi sorunların çoğusu acelecilikten, sabırsızlıktan kaynaklanmaktadır. Küçük bir hata etti birisi. Hanım ya da kocası bir hata etti, bir yanlış yaptı. Çocuktur, bir hata etti, yanlış yaptı. Hemen cezalandırmaya, hemen asabi olmaya, hemen öfkelenmeye, hemen bilmem vurdu kırdıya artık aileler dağılıp bitmektedir. Ama biraz sabırlı, biraz tahammüllü olsa, biraz o hilim elbisesini giyinip tahammül gösterse sorunlar kendiliğinden hallolacaktır. Bir gün şeytan Hazreti Nuh'a gelerek, ya Nuh, sen bana büyük hizmet ettin, beni kurtardın, ben bu insanları azdırmak için, yoldan çıkarmak için zahmetler çekiyordum ama sen Allah'tan bela istedin, tufan geldi, bunların hepsini götürdü, beni rahatlattın tabiri caizse. Teşekkür etmek istiyorum sana. Sana nasihat etmek istiyorum dedi. Hazreti Nuh, ey melun, senin nasihatına ihtiyacım yoktur dedi. Allah Azze ve Celle Hazreti Nuh'a vahyetti, haber gönderdi. Ya Nuh, onun nasihatına kulak ver. Bir dinle, ne diyor bu? Nuh şeytanın nasihatını kabul etti. Şeytan dedi ki, ya Nuh, hiç şüphen olmasın, hiç tereddütün olmasın. Kesin ve kesin olarak şu üç yerde ben hazırım. Ben oradayım kesinlikle. Bir, gazap ve öfke halinde. Ne zaman sinirlensen, gazaplansan ben senin yanındayım. Senin gazabını ateşleyeceğim. Tabiri caizse o öfkenin üzerine, o yangına benzin dökeceğim, daha da ateşlensin. Dikkat edin, insan gazaplandığı zaman aile içi, aile dışı dostlarıyla kendisine hakim olmadığında ne kadar daha da parlamaktadır, ne kadar kırıcı sözleri sarf etmektedir, daha sonra yüzünü kızartacak ne kadar sözler söylemektedir. Ama öfkesi geçtikten sonra pişman oluyor. Ya ben niye bunları sarf ettim diyor. İki, ya Nuh, namahrem bir kadınla yalnız kaldığında kesin ben oradayım. Ta onları günaha muhtaç eden. Bundan dolayıdır bizim fıkhımızda da namahremlerin bir odada yalnız kalması caiz değildir. En azından odanın kapısını açık bırakacaksın. Üç, ya Nuh hüküm verdiğinde, mahkemede oturmuşsun ya da iki kişi sana müracaat etmiş, aralarında hüküm vereceksin. Üçüncü kişi benim. Seni yanlışlığa sürüklemek için, yanlış hüküm vermen için yanındayım. Dikkat edin, sabır ve tahammül şeytanın burnunu yere sürmektedir. İnsanı şeytandan korumaktadır.
İmamlarımızın bir Şia'da görüp sevdiği 9 haslet ve özellikten altıncısı İnna lenuhibbu min şiatina men kana mudariyen. Mudara eden, halkla iyi geçinen kimseleri Ehl-i Beyt sevip saymaktadır. İnsanlarla, insanın etrafıyla geçinmesi, onları idare etmesi büyük bir başarıdır. Büyük bir müdüriyettir. İnsanın evinde, ailesinde, annesine, babasına, çocuklarına, akrabalarına karşı mudara eden, idareci olması Allah'ın lütfudur insana. İnsan etrafıyla iyi geçinmelidir. Eşine zehir zemberek olsun, annesine, babasına, etrafına, ailesine, akrabasına böyle bir yaşam mı olar? Yaşamı kendisine zehir eder. Dünyayı insan kendisine zindan eder. Dolayısıyla Ehl-i Beyt aleyhisselatü vesselam da idare eden olmuştur devamlı. İmamlarımızın bir Şia'da, bir Ehl-i Beyt dostunda, bir Şia gencinde görüp ve gördüğünde sevindiği 9 hasletten yedincisi inna lenuhibbu min şiatina men kana sabura. Sabırlı kimseleri sevmeleridir. Hayat ve yaşamda sabır bizim ilkemiz olmalıdır. Sabır gücüyle, sabır silahıyla kuşanan herkes hayat ve yaşamında başarılı olmuştur. Yani cephelerdeki mücahitler sabır ve tahammülleriyle başarıya ulaşmışlardır. Bugün hayat ve yaşamında başarıya ulaşan kişilere baktığımızda sabırlı kişiler olmuşlar bunlar. Asla acele etmemişler, sabır yolunu seçmişler. İmamlarımızın bir Şia'da görüp sevdiği 9 haslet ve özelliklerden 8.si İnna lenuhibbu min şiatina men kana sadukan. Doğru konuşan, yalan konuşmayan kişi. Konuştuğunda doğrudur. Asla yalan konuşmaz. Günümüz toplum ve camiasının ana hastalığı da budur. Yalan konuşmaları, doğru konuşmamaktır. Keşke toplumda yalan olmasaydı. Keşke camiamızda yalan olmasaydı. Ailevi sorun ve sıkıntıların ana nedenlerinden birisi de yalandır. Aile içi yalanın olması. Hanımın eşine karşı yalan konuşması, eşinin hanımına karşı, çocuğa karşı, çocuğun anne babaya karşı bu yalanlar hakikatta insanın yaşam lezzetini almaktadır. Yaşam kalitesini düşürmektedir. Ve hepimiz yalandan nefret ediyoruz. Ama ne hikmetse hiçbirimiz de yalandan kaçınmıyoruz.
Ahlak alimleri her sabah bu ayetin okunmasını tavsiye etmişlerdir bize. Ve kul Rabbi edkhilni mudkhale sıdkın ve ahricni muhrace sıdkın vec'al li min ledunke sultanen nasira. De ki Rabbim, gireceğim yere, yani başlayacağım güne, gireceğim yere doğrulukla, sadıklıkla gireyim ve esenlik içinde girmemi sağla. Yani hayata ki başlıyorum, o gün doğru olayım. Yalan konuşmayayım, müşterime karşı, aileme karşı, çocuğuma karşı, camiama karşı, toplumuma karşı asla yalan konuşmayayım. Çıkacağım yerden de o günü tamamladım mı, evime mi döneceğim? Beni doğruluk ve esenlik içinde çıkar. Yani öyle bir başarı ver ki bana, o günümde yalan olmasın. O günümde insanlara yanlış sözüm olmasın. Katından bana yardımcı bir kuvvet ver. Bir lütufta bulun. Dolayısıyla bu ayeti alimlerimiz böyle fazla her gün okuyun. Başlangıcımızda da doğru dürüst başlayalım. Döndüğümüzde de doğru dürüstle, dürüstlük içerisinde, sadakat içerisinde dönelim. İmamlarımızın bir şiada görüp sevdiği 9 haslet ve özelliklerden 9.sü İnne la nuhibbu min şiatina men kâne vefiyye. Yani sözünde duran, doğru sözlü, vefalı olan, söz mü verdi, sözünün eridir. Bu kişileri Ehl-i Beyt imamları sevip saymaktadır. İmam-ı Zaman dostları olarak, İmam-ı Zaman'ın şiası olarak, İmam-ı Zaman'ı 12. imam olarak kabul eden bizler Allah'a, peygambere, imamlarımıza ve zamanımızın imamı, İmam-ı Zaman'a söz vermişiz. Sözümüzün eri olalım. Allah'a dedik, Allah'ım sana kul olacağım. Namazımda, niyazımda, orucumda yan olacağım. Söz verdik, sözümüzde duralım. Peygambere ya Resulallah seni takip edeceğiz. Senin itretine, ailene, evlatlarına sahip çıkacağız. İmam-ı Zaman'a sahip çıkmalıyız. İmam-ı Zaman hayatımızın her yerinde olmalıdır. İmam-ı Zaman yaşamımızın her alanında olmalıdır. Bu sözümüzde duralım, sözümüzün eri olalım. Bizler de dönemimizin imamının bizi sevmesini istiyor isek, İmam-ı Cafer-i Sadık'ın buyurduğu bu 9 hasleti günlük yaşamımıza aktaralım. Bu 9 haslet ve özelliğe sahip olmaya gayret gösterelim. Allah bizleri Ehli beyte süs olan, Ehli Beyt'in buyrukları doğrultusunda hareket eden salihlerden karar kılsın. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu.